Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde siyah renklerle uygulayabileceğiniz Fransız savunmasını konuşacağız. Fransız savunmasının hamlelerini ve taşıdığı ana fikri inceleyeceğiz. Hemen hamlelere geçelim. Fransız savunması beyazların E4 başlangıç hamlesine karşı uygulanabilir ve belirleyici hamlesi E6'dır. E6 bir hazırlık hamlesidir. Amacı da D5 ile merkeze baskı üretmektir. Rakibinizden merkeze almayan bir hamle geldiğinde beyazlarla ikinci merkez piyonunu sürerek merkezi almanız önerilir. Beyazlar da bunu yapıyor. D4 oynuyor. Siyahlar da hazırlık hamlesi yapmıştı. D5 ile merkeze ilk baskısını üretiyor. Burada Fransız savunmasının birden fazla devam yoluna ayrıldığını göreceğiz. Çünkü E4'e gelen saldırıyı beyazlar atıyla C3'ten ya da atıyla D2'den koruyarak devam edebilir. Tabii ki başka koruma hamleleri de var ama bunlar daha çok tercih edilmektedir. Ya da E4'e gelen saldırıdan kurtulmak için ED5 ile piyon değişimine girebilir. Ya da bir başka seçenek E5 ile ilerleme devam yoluna girebilir. Biz bu devam yollarını kısaca inceleyeceğiz. Taşların gelişim karelerini görmenizi ve ana amacın hangi nokta üzerinde büyüdüğünü, şekillendiğini göstermeye çalışacağım. İlk inceleyeceğimiz devam yolu ilerleme devam yolu. Piyonun ilerlemesi ile beyazlar ciddi bir alan kazanmış oluyor. Atın doğal gelişim karesini kapatmış oluyor. Böylesi durumlarda piyon zincirini, bu etkili piyon zincirini parçalamanız, kırmanız gerekir. Bunu yapmak için de yine piyon kullanmanız gerekir. Biz biliriz ki piyon zincirlerini parçalamak için piyonun kök piyonuna saldırmak gerekir. Bu yüzden C5 sıradaki doğru hamledir. Fransız savunmasının ilerleyen devam yollarında F6 ile de yine bu piyon zincirini parçalama girişiminde bulunabilirsiniz. Fakat F6 hamlesi şahın konumuyla ilgili tehlike oluşturacağı için dikkatli oynanması gerekiyor arkadaşlar. C5 ile gelen saldırıya beyazlar mantıklı bir karşılık verir. C3 ile piyon zincirini devam ettirir. Siyahlar piyon ile piyonu alırsa aynı şekilde beyazlar da alacak ve merkez kontrolüne devam edecek. Burada siyahlar tüm dikkatini D4 ve E5 üzerine baskı üretmeye veriyor ve at C6 ile gelişimine devam ediyor. Beyazlar da benzer bir şekilde at F3 ile D4 ve E5 üzerine koruma yaparak, savunma yaparak gelişimine devam ediyor. Sıradaki hamle hepinize ilginç gelecek. Bizim önermediğimiz, birçok açılışta da göremeyeceğiniz bir hamle, vezir hamlesi. Vezir B6.
Biz neden vezirin erkenden oyuna girmesini önermiyoruz? Çünkü rakibin taşları saldırdığında kaçmak zorunda kalacağımız için, zaman kaybedeceğimiz için. Ama Fransız savunmasının ilerleme devam yolunda vezir B6 gereklidir. Hem D4 üzerindeki baskıyı arttırmak için hem de B2'deki piyona saldırmak için ve filin gelişimini güçleştirmek, zorlaştırmak için. Burada yine devam yolları çoğalıyor. Beyazlar A3 ile devam edebilir. Beyazlar fil E2 ile devam edebilir. Veya beyazlar fil D3 ile bile devam edebilir. Burada çok ünlü bir tuzak var. Onu göstermek istiyorum. Beyazlar fil D3 oynarsa sanmayın ki vezirin D4'e olan koruması kapandı. Orada bir tuzak planlandı. Siyahlar C D4 alır. C D4 sonrası atıyla da D4'ten piyon kazandığını düşünürse bakın başına ne geliyor. Beyazlar at D4, siyahlar tabii ki vezir D4 ve hepiniz bu tuzağı artık görmüşsünüzdür. Fil B5 karesinden şah çekiyor. Siyahlar bu şahı engelledikten sonra da vezirini kaybedecek siyahlar. Bu tuzağa Fransız savunması oynayanlar düşmez. Çünkü ilk öğrendikleri tuzak budur. Burada nasıl devam edebilirsiniz? Burada bir tane C D4 aldıktan sonra fil D7 ile devam edebilirsiniz. Fil D7 hamlesi fil B5 şahı kestiği için siyahların tehdidi D4 piyonunu almak. Ama zaten bu oyunda beyazlar D4 piyonunu feda ediyor. Rok yapıyor ve D4 piyonunu buradan feda ediyor arkadaşlar. Böyle ilginç devam yolları da var. Bazı devam yolları stratejik ilerler. Bazıları ise aşırı taktiksel ilerler. Bu örnekte olduğu gibi aşırı taktiksel birebir hamleleri çalışmış olması gerekiyor siyahların. Yoksa çok büyük bir atak onu bekliyor olacak. İşte vezir E2, işte at C3, efendime söyleyeyim bu tarz hamleler hatırlıyorum. Devamında bakmak lazım, çalışmak lazım. Fil E2'li devam yolundan biraz söz edeyim. Fil E2 devam yolunda da yine siz burada D4'e olan baskıyı arttırmak için atınızı H6 yoluyla F5'e ya da E7 yoluyla F5'e taşıyabilirsiniz. Bu sayede D4'e olan baskınız artacaktır. Bu devam yolları ile ilgili mutlaka örnek maç bakmanız gerekir. Çünkü bu bilgiler özellikle Fransız savunması gibi çok teknik içeren, çok teknik hamle içeren açılışlar, savunmalar iyi çalışılmalı. Yoksa çok zor konumda kalırsınız. İşin içinden çıkamazsınız. Fransız savunması başlangıç düzeyindeki sporculara, satranç severlere önerilmeyen bir savunmadır. Çünkü yönetimi biraz zordur. İyi çalışmak gerekiyor. Siyahların daha sonraki fikri de arkadaşlar fil D7 kale C8 ile C dikiğinden, ki C dikiği açılma potansiyeli en yüksek olan dikey, C dikiğinden operasyon planlamak diyebiliriz arkadaşlar.
E4, E6 Fransız savunması, D4, D5. Şimdi E D5 devam yoluna bakacağız. Bu devam yolu E4'e gelen baskıdan beyazları kurtarıyor fakat mücadeleyi çok simetrik bir konuma götürüyor. Bu da siyahları aslında mutlu ediyor. Çünkü siyahların açılışla ilgili büyük bir problemi kalmadı. Merkezle ilgili sorunu kalmadı. Peki öğretmenim, siyahların problemi neydi? Aslında ben size bunu söylemeyi unuttum. Fransız savunmasının en zorlu olma nedeni, en zorlu yanı C8'deki filin gelişim problemidir. Çünkü E6'daki piyonu erkenden sürdüğü için siyahlar C8'deki filin oyuna girmesiyle ilgili sıkıntı yaşar. Yani bir taş gücünü tam olarak oyuna gösteremez. O yüzden Fransız savunması zorluklarla doludur. EDB sonrası ise siyahlar E6'daki piyonundan kurtulduğu için C8'deki filiyle ilgili bir problemi kalmıyor. İşte demek istediğim şey buydu. O yüzden bu değişim devam yolu çok sık tercih edilmez, önerilmez. Ama ben size birazcık göstereyim. Mesela beyazlar at F3 oynasın. Siyahlar burada birkaç şekilde devam edebilir. İsterse simetrik devam edebilir. İsterse de bu simetriyi bozmak istiyorsa at C6 ile devam edebilir. Olası devam yolu şöyle olsun. Fil D3, fil D6, rok. Şimdi E dikiğinden kale gelecek, şah çekecek ama siyahların düşüncesi, dizilimi farklıydı. Atını E7'den geliştiriyor. Amacı ise fili G4'e çıkacak. Peşinden veziri çıkacak ve en sonda uzun rok yaparak devam edecek ve sizinle daha önceki derslerimizde çalıştığımız ters taraflara yapılmış rok konumlarındaki fikri, oyun planını sürdürecek. Neydi o oyun planı? Piyon hücumu yapmaktı. Bu piyonları ilerleterek beyaz şahın güvenlik duvarını parçalayacak, kaleler için dikey açacak ve etkili bir saldırı planlayacak siyahlar. İsterseniz bunu oynayabilirsiniz. Hangisi daha iyi diye soramazsınız. Çünkü bunu bilemeyiz. Çünkü hamleler ilerledikçe rakibin yapacağı hamleler de çoğalıyor. Yani olasılıklar içinden çıkılamaz hale geliyor. Zaten hangisinin iyi olduğu bilinseydi tüm dünya o devam yolunu veya o açılışı, o savunmayı tercih ederdi. Değişim devam yolu beraberliğe en yakın devam yolu olarak görülür. Ama tabii ki oyunu kazanca da kayba götüren faktör açılış hamleleri değil, oyun içerisindeki üretkenliğinizdir. Bir başka devam yolu inceleyeceğiz. E4, E6, D4, D5 ve şimdi E4'ü koruyabileceğiniz at C3 ya da at D2 hamlelerini inceleyeceğiz. At C3 hamlesi Winawer devam yolu diye geçiyor. At C3'e fil B4 de var, at F6 da var, D E4 ile Rubinstein devam yolu da var.
Var. Hepsi var. Hangisinin daha iyi olduğunu bilemeyiz. Kendi karakterinize hangisinin daha yatkın olduğunu görebilmeniz için her birini denemeniz gerekiyor. Belki de Fransız savunmasını hiç sevmeyeceksiniz. Belki de çok seveceksiniz. Belki de bir dönem oynayıp sonra vazgeçeceksiniz. Bilemeyiz. Siyahlar fil B4 oynarsa ne oluyor diye bakalım. Fil B4 geldiğinde at açmaza düştüğü için E4 piyonu saldırı altında. Beyazın en etkili hamlesi E5 olarak kabul görüyor. Buna da C5 yine bildiğimiz hamle geliyor. Beyazlar A3 ile siyah fili değişime zorluyor. Fil C3, B C3 ve burada at gelişim göstermeli rok hamlesi için at E7 gelişim gösteriyor. C5 piyonunun boşta durduğuna bakmayın. O piyon alındığında vezir C7 gibi bir hamle var. Hem E5'e hem de C5'e saldırarak piyonu geri alır. İşte vezirle D4'ten koruyamaz. İşte at C6 illa ki o piyon düşer. O piyonlar düşer. Çünkü piyonu bir başka piyon koruyamıyorsa o piyon ele geçirilmesi kolay hale geliyor. Bunu önceki derslerimizde çalışmıştık zayıflık konusunda. Burada beyazların hamlesi vezir G4. At F6'ya çıkamadığı için G4 karesini kontrol edemiyor ve vezir G4 hamlesi G7 piyonunu istiyor. Burada aslında siyahlar rok yaparak devam edebilir. Roka fil D3, at C6 gibi bir devam yolu mümkündür. Ya da bakın yine size çok garip bir devam yolu göstereceğim. Vezir G4 ile G7'ye gelen saldırıyı siyahlar vezir C7 ile karşılayabilir. G7'yi feda edebilir. Ki G7'yi aldıktan sonra kaleye de saldırı var. Kale G8 at korumasında kendini kurtarıyor. Vezir H7'yi de alıyor. Ama siyahlar da D4'ten piyon alıyor. İşte alınca vezir C3'ler bir sürü devam yolu var. Hepsini incelemek gerekiyor arkadaşlar. Uzun uzuya incelemek gerekiyor. Açılış konusu deryadır. Çok fazla bilgi vardır. Ve o bilgiler arasında kaybolma olasılığınız da çok yüksek. Bu yüzden açılışlara çok fazla dalmanızı istemiyorum. Zaten biz açılış prensiplerini çalışmıştık. Merkeze piyon sür, atları filleri çık, rok yap. Bunu yaparken de rakibin attığı adımlara dikkat et demiştik. Evet, bir devam yolu daha göstereceğim size. E4, E6, D4, D5, at D2 devam yolu, Taraş devam yolu diye geçer. Taraş devam yolu sonrası yine burada at F6 ile devam var. Yine DE4 ile Rubinstein devam yoluna dönüş var. Ya da C5 ile devam edebilir siyahlar. C5'ten sonra ilginç olan şu oluyor. Beyazlar ED5, CD5 kırdıktan sonra, aldıktan sonra isterse DC5 oynayabilir ve fil C5 diyelim ve merkezde bir izole piyonla siyahları bırakabilir. Taraş savunması genelde siyahların merkezde izole piyonla kaldığı bir devam yoluna dönebilir. Tabii biz açılışta C5 oynattırdık. C5 oynamayıp at F6'da oynayabilirdi. Bu da işte E5, at D7 şeklinde ilerleyen bir devam yoluna götürüyor.
Arkadaşlar. Yine siyahlar C5 yapmaya çalışacak. Yine at C6, vezir B6 belirleyici hamleler olacak. Peki öğretmenim, siyahların amacı tümüyle D4 ve E5 üzerine ise işte C5'ten sonra vezir B6 ile de hem D4'te hem de B2'de baskı üretiyor ve açılma olasılığı yüksek olan C dikiğinden operasyon planlıyorsa beyazların amaçladığı, peşinden koşacağı plan nedir? Beyazlar da E5'li sistemlerde, yani piyonun ilerlediği sistemlerde F piyonunu F5'e kadar götürüp şah kanadına atak planlamaktır. Beyazın amacı budur. Çünkü siyahların atı F6 karesini kullanamadığı için siyahların şah kanadı zayıftır. Bu nedenden fil D3 karesine gelir ve şah kanadına saldırır arkadaşlar. Filin yeri bu çaprazdır. Evet, Fransız savunması zor bir savunmadır. Ama zor ya da kolay, sizin bazı denemelerde bulunmanız gerekiyor. Tecrübe sahibi olmanız gerekiyor. Her çiçekten bal almanız gerekiyor ki bu da sizin gelişiminiz için önemli. Belki beğenirsiniz, belki çok hoşunuza gider. Rakiplerinizi şaşırtırsınız. Denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu çalışmamız böyleydi. Bir başka derste görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın.